Team match, let's go. Üstüme iyilik, sağlık, a dostlar, ceza, rap yapar, çok kötü tostlar, bokslarınıza bakama alın a foslar, dostlarınıza yakın olun a kozlar, elimize geçti neredesin a popslar, losla solunu ayakkabı boya kozlar, Konuşana kur ele takacaklar Kara tahta ya da ceza yazacaklar Yükselen ben değilim asansör Şayet beni uçarken gördüysen senin gözün kör Peşimde onlarca yalaka sahte dost var Eninde sonunda yalnız bırak onu dostlar Bir bakayım derken şöyle ben içine girdim öyle Bu ortam işte böyle bu nasıl iş söyle alemin çivisi çıkmış dillerin inadın inat giderim tersine dilim federim yol uzun ve pek dikenli çok uzundan ben tükendim yoksunun bir çare kimi zaman da yalnızım avare gezdim bak ne hale geldim kim nasıl baktıysa öyle gördü ben buyum nokta koyduk bitti her bir yandan çektiler şu etime saplı kancaları ve her gün engel belli var bir korkuları bu yerli plaka korkutur herkes sanar dengimdir kimse bilmez ancak ceza nefretten de eskidir plaka geldi bak sırtı terli çok ve başı dertli var eski hal millet sabreden kazandı Benimle raks edenlerin kaçında var gerek Birçokça kal bir önünde tek bilek Birçok kanal taraflı yazdı gazeteler yalan ve çok samimi dostlarım var En önemlisi ise biliyorum ki yükselen ben değilim Alçalan duvarlar sadece ve sadece Çok fazla dikkat çekti bu taktik değildi gene de kapladı Herkesi panik buna tanık olan her genç tarihi yazsın Bir işe yaramazsa bu en az katta Bir bakmışsın teker teker dökülmüş tüm dostlar Ne at ne kalır ve unutulur gidersin yükselen ekmek yerken yere düşerken saçmalarsın Hiç süren yok suyun ısındı güneş doğdu kuyu kazılmaz Plaka geldi bak sırtı terli çok ve başı dertli var eski hali Çok belli bariz Makas alır kızlar yanaktan erkeklerse diz Farklılaşma çabası içine girdi herkes Yet dolarda bile kan var oğlum her bir kafada farklı ses Farklı vizyon her sokakta yükselir duvarlar Yabancı marka giydi her kesimden muhalefetler Ellerinde boş bir defter Yazıldı aynı şeyler dahi kullanıldı aynı renkler Anlaşılmaz boş resimler Ömür de belli ineceğin o katta İzeceğiz birlikte belki sanma kurtuluş var Kader bu belli o gider yanımdan herkes Zaten biz birer hiç şayet bu böyle olmasaydı Unutulur muydu o eski sesler Unutulursa yağmur beklenir güneşli günler çok yakın Ve rüzgarın hep esti Kısa bir not sazın içinde şeytan yok 77 Üsküdar yani bu plaka yerli Plaka yerli bak sırtı terli çok Ve başı dertli var eski hali yok Ne olacak wow, wow. Bak, duvarlar Plaka yerli, Bak sırtı terli çok ve başı dertli var Bak sırtı telli çok ve başı dertli var Eski hali yok ne 🎵🎵🎵 Üstüme iyilik, sağlık a dostlar Ceza yapar, çok kötü toslar Bokslarınıza bakımı alıp afoslar Dostlarınıza yakın olun abi, kozlar, Elimize geçti neredesin a bokslar Rostra solunu ayakkabı boya kostlar Konuşana kurdele takacaklar Kara tahta ya da ceza yazacaklar Yükselen ben değilim bak asansör Şayet beni uçarken gördüysen senin gözün kör Peşimde onlarca yalaka sahte dostlar Eninde sonunda yalnız bırak onu dostlar Bir bak kim derken şöyle ben içine girdim öyle Bu ortam işte böyle bu nasıl iş söyle İpi kopmuş alemin çivisi çıkmış dillerin İnadır inat giderim tersine dilim Federim Yol uzun ve pek dikenli çok uzundan ben tükendim